Benim sana söylemek istediğim bir şey var. Yani vermek istediğim. Bunu daha önce almıştım. Daha evinde verecektim ama doğum gününe nasip oldu.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Yumuşacık.
Beğendin mi? Sevindim. Bizim Antakya'mızın ipeği böyledir işte. Yumuşacık. Rüzgara bıraktın mı uçar gider. Umarım sen de bu konaktan hayalini kurduğun özgürlüğe uçar gidersin.